Selam arkadaşlar. Et sulu yoğurt çorbası yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz 2,5 yemek kaşığı unum, 3 diş sarımsağım, 1 su bardağı et suyum, 3 yemek kaşığı tereyağım. Terbiyesi için 1 su bardağı yoğurdum, 1 yumurta akı olmadan yumurtanın sarısı, 1 adet sıkılmış limonum. Üzerinde sos gezdirebilmek için 1 yemek kaşığı tereyağım ve toz kırmızı biberim olacak. Çorbamı yapmaya geçiyorum. Ocağımın altını yakıyorum. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Sonrasında tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağımı eriteceğim. Tereyağım eridi. 2,5 yemek kaşığı unumu ilave ettim. Unumun kokusu çıkasıya kadar unumu kavuracağım. Unum kavrulurken 3 diş dilimlemiş olduğum sarımsağımı ilave ediyorum. Unumu ve sarımsaklarımı kavurdum. Şimdi topaklanmaması için karıştırarak suyumu ilave ediyorum. Ve et suyumu da ilave ediyorum içerisine. Çorbam kaynamaya devam ederken ben terbiyesini hazırlıyorum. 1 su bardağı yoğurdum, 1 adet yumurta sarım ve 1 adet sıkılmış limonumu çırpıcıyla karıştırıyorum.
Çorbam kaynadı. Terbiyesini de hazır etmiştim kenarda. Şimdi 2 kepçe çorbamın sıcak suyundan alıp terbiyemin içerisine aktarıyorum. Terbiyemle terbiyemi ılıtıyorum yani. Sonra yavaş yavaş çorbamın içerisine aktaracağım. Çorbamı karıştırmaya devam ediyorum. Çorbamın pişmesine yakın tuzunu ilave ediyorum içerisine. Çorbam kaynadı. Ocağımın altını kapatıyorum. Kenarda da çorbamın üzerine sosunu yapacağım. Üzerini gezdirmek için. Sosumda bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağımı eriteceğim. Tereyağımı erittim. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı nanemi ilave ediyorum. Çok tutmayacağım ocakta. Tereyağımı da yakmayacağım. Baharatlarımı da yakmayacağım. Sosum da hazır. Şimdi servise geçiyorum. Çorbam hazır. Kıvamı bu şekilde oldu. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.